Her çocuk kendi yolunda, kendi ritminde bir dünyayı keşfeder. Ve biz onların bu yolculuğunda eşlikçiyiz. Yol gösteren, destek olan, inanan. Florya'da yepyeni bir başlangıç için buradayız. Fidan Çocuk ailesi olarak her çocuğun potansiyeline ulaşabileceği bir alan kurduk. Sessizce büyüyen umutlara sevgiyle dokunmak için. Geniş ve ferah sınıflar, zengin materyallerle donatılmış, özgürce öğrenmeye davet eden bir ortam. Florya 5 Yol metrobüs durağına yalnızca 100 metre uzaklıkta. Ulaşımı kolay, erişimi güvenli. Ama en önemlisi burası gelişimsel desteğe ihtiyaç duyan tüm çocuklarımızın kendilerini keşfettikleri, bağımsızlık yolunda ilk adımlarını attıkları bir yer. Çünkü biz her bir çocuğu bir fidan gibi görüyoruz ve biliyoruz ki her fidan doğru toprakta kök salar, her çocuk sevgiyle büyür ve her hayal inançla yeşerir.